Meryem, özür dilerim beklettim.
Hangisi için bu özür? Öğlen beklettiğin için mi yoksa şimdi mi?
Haklısın. Öğlen beklettim, özür dilerim. Haber veremedim. Hastamız vardı.
Öyleymiş. Melek rahatsızlanmış. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Nasıl? İyidir umarım.
İyi çok şükür. Meryem, yarın cumartesi belediye kapalıdır. İstersen pazartesi erkenden.
Halil, yapma. Sen çok iyi bir insansın. Gerçekten bak. Bunu öylesine laf olsun diye söylemiyorum. Locada yaptıklarını az çok biliyorum. Vicdanını, yüreğini görüyorum. Başak öyle çok anlattı ki seni bana. O yüzden bugün olanları anlayabilirim. Ama seninle nikah günü almaya gitmeden önce benim bilmem gereken bir şey var. Bugün hastalanan Melek değil de misal Başak olsaydı aynı şeyi yapar mıydın? Evet, mutlaka hastaneye götürürdün. İlgilenirdin. Ama bütün gününü hastanede endişe içinde geçirip yeni kuracağın geleceğin için en önemli şeyi unutur muydun?
Meryem.
Halil, bana hemen cevap verme. Sen önce bir kendine ver bunun cevabını. Sonra bana söylersin.
Müsaadenle babamlar yemeğe bekliyor.
Meryem ben götürseydim.
Ben giderim. Teşekkürler.